Günaydın, BIST yüz endeksi, haftanın ilk işlem gününü yüzde sıfır virgül doksan iki oranında değer kaybıyla on bir bin kırk sekiz puandan tamamladı. Endeksin günlük hareket bandı on bir bin kırk sekiz on bir bin iki yüz beş aralığında gerçekleşti. İşlem hacmi yüz otuz altı virgül iki milyar Türk lirası ile önceki güne göre yüzde beş oranında azaldı. Dünkü işlemlerde sanayi endeksi yüzde iki virgül kırk üç, bankacılık endeksi yüzde iki virgül doksan dokuz oranında kayıp yaşadı. Endeksi en çok negatif etkileyen hisseler, Destek Finans, Ereğli ve Akbank oldu. Dünkü işlemleri satış baskısı altında kapatan BIST yüz endeksinde güne tepki alımları ile başlanmasını ve gün içinde on bin dokuz yüz on bir bin iki yüz bandının önemli olmasını bekliyoruz. A B D borsaları, haftanın ilk işlem gününü sınırlı yükselişte tamamladı. Yatırımcıların odağında, çarşamba günü yürürlüğe girmesi beklenen olası bir federal hükümet kapanması bulunuyor. Kongrede Cumhuriyetçiler ile Demokratlar arasında süregelen bütçe anlaşmazlığı nedeniyle hükümetin finansmanının durma riski artarken, bu durum Cuma günü açıklanacak tarım dışı istihdam verisi başta olmak üzere önemli ekonomik verilerin yayımlanmasını tehlikeye atabilir. Yurtiçi piyasalarda ana gündem maddesi, Cuma günü açıklanacak olan Eylül ayı enflasyon verileri olacak. Piyasa katılımcıları, açıklanacak rakamların hem T C M B'nin para politikası duruşu hem de endeks üzerindeki etkileri sebebiyle yakından takip edecek. Goldman Sachs, son ekonomik gelişmeler ışığında Türkiye için iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahminini yüzde yirmi yediden yüzde yirmi dokuza yükseltti. C N B C'nin yirmi ekonomistle gerçekleştirdiği anket sonuçlarına göre, medyan aylık tüfe beklentisi yüzde iki virgül elli beş, ortalama beklenti ise yüzde iki virgül beş seviyesinde oluştu. Yıllık enflasyon için beklenti yüzde otuz iki virgül dört düzeyinde. Aylık bazda yüzde iki virgül beş seviyesi veya üzerinde bir gerçekleşme, enflasyonda yukarı yönlü sürpriz algısı yaratabilir ve bu da piyasalar üzerinde baskı oluşturabilir. Özellikle borsa tarafında, enflasyon görünümündeki bozulma risk iştahını azaltabilir ve faizlerdeki yukarı yönlü beklentiler hisse senedi piyasasında değerlemeleri olumsuz etkileyebilir. Bugün piyasalarda A B D'de iş imkanları ve personel değişim oranı, Euro bölgesinde Lagarde'ın konuşması, yurt içinde ise işsizlik oranı takip edilecek. Teknik takip listemizde yer alan hisseler, Akbank, Borusan, ENJSA, Koç Holding ve Turkcell. Herkese bol kazançlı bir gün dileriz.